Şimdi iki yüz elli C C bir araçtan inip yüz yirmi beş C C bir araca bindiğimizde bizleri neler bekliyor? Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Kymco iki yüz elli kullanıcısıydım ben ve aracımı sattım. Birkaç haftalık bir aradan sonra motorsuzluğa dayanamayıp böyle yeni kasa bir P C X yüz yirmi beş Honda satın aldım. iki bin on üç model ve iki bin on altı model arası Kymco iki yüz elli Xciting ile aralarındaki farklar neler? Bunlara değineceğim. Bu arada, e, iki bin yedi, buyurun geçin. iki bin yedi Xciting'den bu yana iki bin on altıya kadar iki yüz elli C C'lerde karbüratör ve enjeksiyon haricinde çok bir değişiklik yapılmadı. İşte sele yükseklikleri bariz hissedilir derecede bir fark oldu. Bir de led far geldi. Stopta bir değişiklik olmadı. Karoserde makyaj anlamında çok fazla bir değişiklik olmadı. Şöyle de diyebiliriz. iki bin yedi iki bin on altı arası Kymco ile iki yüz elli C C sınıfındaki bir motor ile maxi scooter ile yeni kasa P C X yüz yirmi beş arasındaki farklardan, hissiyat farklarından bahsedeceğim.
Şimdi arkadaşlar haliyle e, aralarında nereden bakarsanız bakın e, yirmi bir buçuk beygire on iki beygir, yani yüzde elliye yakın, yani yarı yarıya neredeyse bir güç farkı var. Bunu bir kere es geçelim, bunu hiç konuşmayalım bile. Çünkü Kymco ne olursa olsun böyle gazı açtığınız zaman yüzde bile gitseniz geç dostum. Sen de geç, sen de geç. Benim eski kasa P C X'im. Aralarındaki farkları motor anlamında hiç konuşmaya bile gerek yok. Bu biraz ona göre Kaan'ı diyebilirim. Yani hissiyatla alakasız bir motor. Bu yakıt, yakıt ekonomisi adına üretilmiş, hafifliğiyle, görselliğiyle, teknolojik anlamda güzel bir motor. Süspansiyonu Kymco'dan çok daha yumuşak ve haliyle bu da rahat bir sürüş pozisyonu demek. Nereden baksanız ortalama iki litre bir yakıt tüketimimiz var bunda. Kymco iki yüz ellide ise enjeksiyonlu modellerinde ortalama üç litreydi. Yani nereden bakarsanız bakın motor performans dengesi iki yüz elliye yüz yirmi beş, üç litreye iki litre, neredeyse matematiksel hesaplamaları birebir yakalamış durumda. iki yüz elli C C ile üç litre yapıyorsunuz. yüz yirmi beş C C ile bir nokta sekiz, bir nokta dokuz yakanlar da var. E tabi bu biraz daha gitsin diye fazla abanıyorsunuz. Haliyle e, oradaki denge uyumu yakıt anlamında ve performans anlamında neredeyse birebir diyebilirim. Sonrasında yumuşaklık dedik. Yani performansı es geçiyoruz. Neredeyse iki katı. Süspansiyon anlamında bu çok çok daha konforlu. Sessizlik anlamında bu çok çok daha sessiz. Ve e, görsel anlamda bu çok çok daha dikkat çekici. L E D farlar, L E D stoplar, ön zaten uzunlar, kısalar efsane. Kafa grenajı çok yakışıklı. E, haliyle dashboard aşırı yakışıklı. Şu an bu arada bir nokta dokuza düştük. Yani şehir içerisinde kullanılabilecek en ideal motorlardan biri diyebilirim. Lastikleri bunda da Michelin var. Benim önceki motorlarımda da olmasa bile hemen gidiyordum. Buz Motor Bostancı Yusuf'a sağ olsun. Ee, hemen Michelin taktırıyordum. Michelin'den e, önceki videolarımda da değindiğim üzere hep memnunduk zaten. Hiçbir sorunumuz, şikayetimiz, sıkıntımız yoktu. Yağışlı havada, kuru zeminde, ıslak zeminde gayet memnunduk. Bu haliyle cüsse anlamında biraz daha kıvrak bir görsele sahip olduğu için ince bir yapı. yüz otuz küsür kilo, yüz otuz altı idi sanırım, yanlış hatırlıyor olabilirim, şu an tam aklımda değil. E, gayet başarılı. E, dediğim gibi ben sabah akşam e, eşimle beraber yolculuk yapıyorum.
Ee, akşamları eve eşimle beraber dönüyorum. Hafta sonları zaten motosikletin üzerinden inmiyoruz neredeyse. Eşimle beraber bizi taşıyor mu? Ee, benim evin oradaki hafif bir rampayı maalesef eşimle beraber bindiğimizde otuz otuz ikilerin üzerine çıkmadığını gördüm. Yani motor, e, ben doksan kilo, eşim yetmiş küsür kilo çıkmıyor abi. Yani hissiyat yok, gaz kolu hissiyatı yok. Yani cevap vermiyor. Sen istediğin kadar bas, e, ben bildiğimi okurum diyor. Bu dört valfli bir model. E, biraz da araştırmalarım sonucu bunun, e, bir önceki, hatta iki önceki kasasına oranla sanırım, onlar iki valfmiş galiba. Onlar bir tık daha performanslıymış. Ama nihayetinde, e, canı ne ki abi? yüz yirmi beş C C bir canı var. E, haliyle, e, iki kişi buna bindiğinizde, e, bir de çantanız var. Hafta sonu bir yere kampa gidelim dediğiniz zaman böyle emekli işine dönüşüyor motor. Tin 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 böyle elli ile altmışta falan gitmeniz gerekiyor. Hele bir Şile falan yapalım dediğiniz zaman var ya, o Şile'nin uzun rampalarını aman Allah'ım böyle kanser oluyorsunuz. altmışa falan düşüyor yani. Performans o kadar vasat. Yani iki yüz elli C C sınıfına göre araştırdığım için, tecrübelerimi size paylaştığım için aradaki farkları size belirtiyorum, bildiriyorum. Yine bir değişiklik, bir yanlışlık olmasın arkadaşlar. Ee, şimdi devam edecek olursak iki litreye çıktık yine. Ee, start stopumuz bunda şu an açık. Evet, start stop açık. Motor belli bir ısıya geldiğinde start stop devreye giriyor. Ben genelde start stop'u açık kullanmayı tercih ediyorum. En azından bir miktar da olsa yakıt ekonomisi sağlıyor. P C X'i neden tercih ettim? E, hafif olduğu için otoparka girerken, çıkarken ya da ayaklı alırken, e, ya da olduğu yerde aracı geri almam gerektiğinde ya da orta sehpada yüz seksen derece çevirmem gerektiği alanlarda müthiş avantaj sağlıyor. Şimdi iki yüz kilo nerede? yüz otuz kilo nerede? E, haliyle, e, biraz da artık yaşınız böyle kırklara doğru gelmeye başladığı zaman ister istemez bunları arar oluyorsunuz. Aynaları çok güzel. Aynaların görüş açıları çok güzel. Ön cam zaten bunun ön cam yok efendim. Bu alır almaz ön camını değiştirmenizi tavsiye ediyorum. Lastik havaları ön otuz, arka otuz üç diye geçiyor. Ben internette baktığımda, lakin, e, servis, e, artçılı kullandığım için arkayı otuz altı yapmamı, önü de otuz iki yapmamı istedi. Motor o yüzden böyle tek başıma kullandığım zaman bir tık sert olabiliyor. E, ama süspansiyonlar ön olsun arka olsun müthiş keyifli, müthiş yumuşak.
E, lastik havalarını da fabrika ayarlarına getirdiğiniz zaman çok çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Bu arada lafa daldık. Buradan sola geçmem gerekirken sağdan devam ettik. Evet, solumuz da güzel. Dediğim gibi aynalarımız güzel dedik. Hop, çok güzel. Arkada A B S yok bu arada arkadaşlar. Arka kampana, önde A B S var. E, frenleri fena değil. Yani ağırlığını kontrol edebilecek kıvamda frenlere sahip. Farlar aydınlatmalarını zaten konuşmuyoruz. Efsane bir aydınlatması var. Dörtlüsü var. Bu arada uzun kısa butonu yok. Yani selektör tuşu yok. Ee, buradan böyle üstten şuradan basıyorsunuz. Uzun kısa yapıyorsunuz. Şuraya bir uzun kısa butonu koymamışlar maalesef. Göstergeler efsane. Dashboard müthiş. Ee, yol bilgisayarınız var. Bu arada traction control var. Traction kontrolü neden yüz yirmi beş C C bir motora traction control koyarlar anlamış değilim. Güç yok zaten. Ee, herhalde buzlu karlı bir zeminde kullanılır diye e, bir düşünceyle yapılmış. Bir de işte ben bunda da böyle teknoloji kullandım demek için yapılmış bir e, hamle diye düşünüyorum. Sonrasında e, genel olarak araç yakışıklı, dikkat çekici, stopları, farları efsane. Bagajı iki kademeli açılıyor arkadaşlar. Diğer videolardan da izlemiş olduğunuz gibi muhakkak izlemişsinizdir diye düşündüğüm için e, önceki birkaç önceki videoda Kymco'dan da bahsederken şöyle yorumlar aldım. Ya işte arkadaş bagajdan bahsederken sen neden şey yapmadın, işte bagajı açıp kapatmadın, göstermedin gibi yorumlar aldım. E, arkadaşlar zaten yüzlerce video var. E, ben sadece burada sürüş hissiyatım iki yüz elli C C'den yüz yirmi beş C C'ye aha istop etti. yüz yirmi beş C C'ye geçtiğinizde neler yaşanıyor onları aktarmak adına, neler hissediyorsunuz onları aktarmak adına böyle bir vlog çekmek istedim. Frenleri yeterli ağırlığına göre. İki kişi dediğim gibi artçılığı kesinlikle ve kesinlikle tavsiye etmiyorum. Özellikle kamp falan yapıyorsanız eşinizle, kız arkadaşınızla ya da erkek arkadaşınızla bir yere gitmek istediğinizde vasat bir durum abi. kırk elli yani Şile rampalarını elliye kadar düşüyorsunuz. Ha, ben sabırlıyım giderim benim için çok önemli değil derseniz bu gaza gelip de böyle elli C C ile uzun yol yapılır mı, yüz C C ile uzun yol yapılır mı, yüz yirmi beş C C ile uzun yol yapılır mı videoları izledikten sonra gaza gelip böyle motor alacaksanız almayın abi. Kesinlikle almayın, kanser olursunuz. Özellikle çift şeritli yollarda ya da üç şeritli yollarda otobana çıktığınızda abi kesinlikle ve kesinlikle minimum dört yüz C C arıyorsunuz arkadaşlar. Kim ne derse desin iki yüz elli C C bile yetmiyor yani. O yüzden aa, şirkete geldik. Şöyle bir zoom'u da açayım. Hop şuraya çat gireriz abi biz. O yüzden arkadaşlar ee, şimdilik videoyu burada keseyim ben. Direksiyon da bayağı dönüyor bunun ha. Yine istop etti.
E, haliyle tavsiyem iki yüz elli C C'den yüz yirmi beşe iki yüz elli C C'den yüz yirmi beşe geçtiğinizde, ben uyanamadım herhalde, kelimeleri toparlayamıyorum arkadaşlar. iki yüz elli C C'den yüz yirmi beşe geçtiğinizde e, kesinlikle ve kesinlikle bunu şehir içi odaklı, park odaklı, yakıt ekonomisi odaklı alabilirsiniz ama e, yola mola çıkacağım dediğinizde yok abi, iki yüz elli C C'den yüz yirmi beşe kesinlikle ve kesinlikle geçilmez. Aman diyorum. Bir de yedek parçalarını düşündüğünüz zaman ne bileyim işte stopuydu, farıydı, granajıydı falandı filandı. Yani müthiş paralar ödüyorsunuz. Bunları da göz önünde bulundurun derim. Bu video biraz yarım yamalak oldu, farkındayım. Ee, devamı gelecek inşallah. Bir sonraki videoda şimdilik görüşünceye dek hoşça kalın arkadaşlar. Buralarda kirlenmiş ya.